Sayın Vekilimle dün paylaşmıştık. Özellikle bizim mutluluk duyduğumuz bir konu. Sayın Muhtarlar Dernek Başkanımız da bu konuda tüm muhtarlarımız adına talebini iletmişti bizlere. Ve geçtiğimiz aylarda Aliağa İlçe Meclisimizde, Belediye Meclisimizde kırsal mahalle ile ilgili bir girişimde bulunduk. Bir önerge verdik hep birlikte. Ve belediye meclisimizdeki tüm meclis üyelerimizin oy birliğiyle 19 köyümüzü kırsal mahalle ilan etme. Yukarı Şehit Kemal her ne kadar evveliyattan mahalle ise de Yukarı Şehit Kemal'e de içine dahil edip 19 köyümüzün kırsal mahalle ilan edilmesi noktasında bir önerge verilmişti ve meclisimizde tüm meclis üyelerimizin oy birliğiyle kırsal mahalle konusu onaylanmıştı. Mevzuat gereği bunun Büyükşehir Belediye Meclisimizde de onaylanması gerekiyordu. Geçtiğimiz ay İzmir Büyükşehir Belediye Meclisimizde de oy birliğiyle 19 mahallemiz kırsal mahalle ilan edildi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Sizler seçilerek gelmiş, kendilerini seçen insanlarla bir arada yaşayan Türk demokrasisinin çekirdeklerisiniz. Muhterem Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey'in ifadesiyle, kendi ifadesi bu, muhtarlıklarımız varsa demokrasimiz diridir. Muhtar demek mahallenin hadimi demektir. Muhtar demek mahalledeki devlet, mahalledeki dirayet, mahalledeki cesaret demektir. Bilmelisiniz ki biz liderimizin çizdiği vizyonla muhtarlık sistemine saygıyla bakıyor. Muhtarlarımızın Türk milletinin dili, Türk devletinin ise millete uzanan eli olduğunu biliyoruz. De Aliağa ile ilgili özellikle bunu organize edeceğim. Cuma'dan itibaren buradaki bütün muhtarlarımı arayacağım. Telefon numaram çıksın, cep telefonu. Ona göre cep telefonuyla da yapılabilecek her ne olursa başımızın üstüne. Allah'a emanet ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Şeref verdiniz. Ayaklarınıza.